Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Free Fire'da TÇ dereceli mod atacağız. Başlayalım. Arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Yorum da yapın arkadaşlar. Bir dakika dur. Kasma bir dakika ya. Çok kastı. Adamlar da ne tür bir canavar anlamadım arkadaşlar. Maça girdiğimiz gibi öldük. Gerçi bizim adamlar da bitik. Sanki Birinci Dünya Savaşı'ndan çıkmış gibi yorgunlar. Direkt şu yukarı çıkak, orada bekleyelim, geleni indiririz. Abi böyle bir şey de olmaz ki yani. Adam beni öldürmek için her türlü kılığa girdi ya. Kaldırsana beni. Arkadaşlar bunlar hile de olabilir, olmayabilir de. Bir burada AK alırız. Bir bunu. Bizim adamlar bota benziyor arkadaşlar.
Vur lan. Yapma be. Abi çok güçlüler ya. Burada pompalı almış. Nasıl oynayacak ki şimdi? Yakın mesafe lazım. Adamlar da bayağı bir uzakta.
Neyse olacak.
Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Yine tekrardan söylüyorum. Ve atarsınız buraya da bir 20-25 like arkadaşlar ya. Yaparsınız siz. Abi bu adamlar harbi dur doğru dolmasın da aman. Bombalar filan. Lan dur. Arkadaşlar adam bizi al içinde patlasın yapma ya. <laughs> Bomba kafamıza patladı. Beyler yapabiliriz hadi. Sen git gazı öl bence ya. Bence de. Sen git gazı öl gazı. Adamlar bizi el bombası öldürüyor. Ben bunları gözüm tutmadı arkadaşlar. Benim gözüm tutmadı bunları. Yine düştük.
Tekrar diyelim arkadaşlar. Bazen güzel haritalar geliyor, bazen de güzel haritalar gelmiyor. Bir Kar 98'lik veya AVM'lik bir harita gelse de, aa bak burada Vektör iyi giderdi var ya. Keşke bir harita normal şeye gelse, tabanca değil mi? Arkadaşlar bunlar sanki bot gibi birazcık. Çıkmıyorlar ortalar yerden. Nereden sıkıyor lan bu? Bir göstersene. Şurada biri var. Şunu alsak iyi olur. Oo yapma bunu. Öldük bu arada arkadaşlar, haberiniz olsun. Öldük ama kazandık. Dediğim gibi arkadaşlar sanki biraz bot gibi bunlar. Bunlara bir M400 A1 yapıştırırız. Çünkü bazı adamlar arkadaşlar yani kafa atmaya çalışıyor. O yüzden kası iyi gidiyor da ama iki seviye. Devam ki. Yine bizim adamlar boş boş mermi harcıyorlar. Siz merminin tanesine kadar biliyor musunuz? Sıkıyorsunuz böyle boş boş. Olaylar bu taraftan kopuyor. Biz de eşlik edelim.
Gel şuraya bakayım. Hop yavaş. Tavşan gelmesin. Tavşan iyi oynuyor. Çık o kulübeden. Tavşancım çıkar mısın lütfen? Tavşan çıkmasaydın keşke. Bu ne yapıyor? Elini mi yıkıyor lavaboda? Biz orada çatışıyoruz, bu gelmiş bu da lavaboda elini yıkıyor ya. Tuhaf tuhaf hareketler. Adam solda. Tamposan alırsın onu ya. Vur ya. Allah yardım etsin. Bu maç biz de alacağız bu maç. 1300. Ama güzel güçlü. Eskiden Famas'ı sevmiyordum. Şimdi seviyorum arkadaşlar. Güçlü silah. Bir sıkışta 4 mermi 5 mermi mi öyle bir şey atıyor galiba. Belki daha fazla, bir bakalım. Aynen arkadaşlar öyle bir şey. Şimdi biz böyle pusak buraya adamlar flordan çıkacak. Biz burada duracağız, bekleyeceğiz. Gel, ilk talibimiz geliyor. Göster bir kafa. Adam şu an kendine sağlık kiti basıyor arkadaşlar. Bir ihtimalle ben dur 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 hop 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 hop. Bizimkiler sıkıştırdı arkadaşlar. Alan da geliyor, sıkıştı. Sizlere bak ya, bizi öldürecekler aklı. Bir buraya ne alacağız burada? Bir bunlar, bir ne geliyor? Ama abi biz kazanmış değil mi? Aynen. Tamam ya, Famas'la bu iyi gider burada. Para kalırsa bir de bomba. Tamam, mutlu iyi arkadaşlar. Bir de gelin olsa iyi olurdu ama.
Ben bunları arkalamaya gidiyorum. Lan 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 lan. Al bunu kafana lan. Bir ölsene sen. Arkadaşlar daha demin nasıl bir şey oldu biliyor musunuz? Acılara yürüyorum korkmuyorum oldu. Sanki yukarıda biri var, kafasını gördüm. Aynen öyle. Yukarıda biri var. O zaman onu bir hayatından bezdirelim. Yapma abi. Telefon kasıyor, ondan oynayamıyorum arkadaşlar. Yine mi kazandık? İyi güzel. Bu arada arkadaşlar buna 20 like veya 25 like gelirse Brawl Stars videosu çekeceğiz. Kulübe katılın arkadaşlar, sizlerle de çekelim. Burada bir bekler gidelim. Burada abime diye gidiyor arkadaşlar. Şu köşede duracaksınız. Aynen şu tam şurada arkadaşlar. Doğuda adamlar attı. Bir dakika. Gel lan buraya. Evde bir kişi var. Tahminime göre. Yukarıda biri, onu hemen imha edelim. Bir maçın daha sonuna geldik arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Dediğim gibi bu videoya 20 like gelirse Brawl Stars videosu da çekeceğim sizlerle. Hoşça kal arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.